Operatör Doktor Hüseyin Münir Derman ilk ve orta öğrenimini özel bir Fransız kolejinde, lise eğitimini Trabzon Erkek Lisesi'nde tamamladı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında, başarılı öğrencilerin Avrupa'ya eğitim amacıyla gönderilmesi için düzenlenen Avrupa Konkuru adı verilen sınavlarda, üstün başarı göstererek devlet tarafından yedi yıllık bir eğitim için Fransa'nın Lyon şehrine gönderildi. Atatürk'ün bizzat katıldığı ve gönderilecek talebeleri kendisinin seçtiği bu sınavda, sözlü olarak sorulan Napolyon kimdir, Atatürk kimdir sorusuna, sadece Münir Derman doğru cevap vermiş. Cevabı ise şöyle olmuştu. Atatürk de Napolyon da büyük bir asker. Aralarında zaman ve mekan farkı var. Atatürk halifeliği kaldırıp cumhuriyeti kurmuştur, Napolyon ise cumhuriyeti krallık yapan kişidir. Bu cevap Atatürk'ün çok hoşuna gitmiş, Münir Derman'ın saçını okşamış, omuzundan kavrayıp kendine doğru çekmiştir. Münir Derman bu devlet bursu ile, tahsil hayatının büyük bölümünü Fransa'da geçirmiştir. O sınavda Fransa'ya gönderilecek sekiz öğrenciyi Atatürk bizzat kendi seçmiştir. Fransa'ya aynı dönemde birlikte gittiği öğrenciler arasında Türk Edebiyatı'nın ünlü isimlerinden, Trabzon Lisesi'nden arkadaşı ve aynı zamanda akrabası olan Sabahattin Eyüboğlu da bulunmaktadır. yedi yıllık devlet bursu ile Lyon Üniversitesi'nde psikoloji ve felsefe bölümlerinden mezun olmuş, ayrıca dört yıl tıp eğitimi almış, aynı zamanda da Mısır'ın El Ezher Üniversitesi'nde ilahiyat tahsil etmiştir. Bir sohbetinde eğitim hayatından kısaca şöyle bahsetmektedir. bin dokuz yüz yirmi yedide devlet bizi eğitim için Avrupa'ya gönderdi. Atatürk zamanında Avrupa'ya giden ilk talebeleriz biz. Enver Ziya, Sabahattin, Rahmi, Sabri, Esat, Bekir, ben, Bahti, biz Lyon'a gittik. Lyon'da Lycée de Carnot'ta Fransızca öğrenecektik, ben lisan biliyordum, bir ay kaldım orada, Lyon'da fakülteye kaydedildim. yedi sene kalacaktık orada, üç senede psikolojiyi bitirdim, ondan sonra felsefeyi bitirdim, tıbbiyeye yazıldım orada. Aynı zamanda Mısır'da ilahiyata kaydedildim. altı ay orada, üç ay orada, dört ay orada, beş ay orada tıbbiye dördüncü sınıfa geçtim, Camiul Ezher'den mezun oldum, geldim İstanbul'a. bin dokuz yüz otuz dört Üniversite inkılabı olmuş. O zaman Profesör Şekip Bey'in yanına bizi muavin verdiler Sabri Esat'la. Tıbbiyenin son sınıfını da burada bitirdim. Aynı zamanda hem hocalık yaptım yüksek muallimde, üniversitede lisan rektörlüğü yaptım, ondan sonra Ankara'ya naklettiler.